Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğa uğurlandığı 10 Kasım'da tüm Türk halkı atasını büyük bir özlem ve minnetle yad ediyor, ilkeleriyle, inkılaplarıyla ve fikirleriyle ise yaşatmaya devam ediyor. Atatürk'ün ebediyete intikal ettiği 10 Kasım'la ilgili hisleriniz nelerdir?
Yani Atatürk'ün ebediyete, yani çok üzgünüm aslında 10 Kasım'da. 10 Kasım hem de benim kardeşimin doğum günü. Her 10 Kasım'da Anıtkabir'e gidiyoruz. Yani üzgünüz, keşke yaşasaydı da bugünlere düşmeseydik diye düşünüyorum. O yani düşüncem. Atatürk'ü çok seviyoruz yani.
Atatürk'ün bir sözünü söyler misiniz?
Tabii istikbal göklerdedir. Kardeşim pilot olduğu için. Olur.
Peki Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını sayabilir misiniz aklınızda olan?
Tabii milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik, bu kadar. Yani aklımdakiler bu kadar.
Türk Devleti'nin kurucusu sayılır. Bunun için her insanın olduğu gibi, olması gerektiği gibi üzücü bir olay. Keşke onun gibi bir lider sürekli yaşıyor olsaydı.
Atatürk'ün bir sözünü söylemek ister misiniz?
Hayatta en hakiki mürşit ilimdir.
Ya 10 Kasım bence bütün Türkiye için çok yaslı bir gün, çok acıklı bir gün. Çünkü Atatürk Türkiye'yi var eden insan. Bizim özellikle kadınların özgürlüğüne eline almasını sağlayan insan. 10 Kasım'da ben gerçekten çok duygulanıyorum ve hani şunu da söylüyorum, keşke Atatürk şu anda burada olsaydı diyorum.
Rahmetle anıyoruz kendisini. Yani kendisi büyük, yani dünya çapında büyük bir liderdi. Tekrar ruhu şad olsun. Rahmetle anıyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok üzgünüz. Özlemle atamızı anıyoruz. Bilemiyorum yani, üzgünüz.
Peki Atatürk'ün bir sözünü söyler misin?
Ben sporcunun zeki ve ahlaklısını severim.
Kendisini çok özlüyoruz, çok arıyoruz. Bugünlerde ona hiç olmadığı kadar ihtiyacımız var. Yani mükemmel kalbi duygular hissediyorum ona karşı. 10 Kasım'da, her 10 Kasım'da gittiğim gibi Anıtkabir'e giderim. Onun hani hatırasını yad etmek için. Dediğim gibi çok ihtiyacımız var şu an ona.
Peki Atatürk'ün bir sözünü söyleyebilir misiniz?
Benim en çok beğendiğim hani yurtta barış, dünyada barış sözü. Bu kesinlikle hepimizin ilkesi olmalı. Çünkü çok zor durumlardan geçiyoruz. Daha yeni sınırlarımızın ötesinde bir tezkere onaylandı. Her gün askerlerimizi toprağa veriyoruz. Yurtta barışı sağlarsak cihanda da barışı sağlayacağımıza inanıyorum.
Ama ben her zaman saygıyla anılmasını istiyorum ki kendim duyduğum an bu şekilde hemen gözler doluyor. Biz evde de bile olsak şu şekilde kutluyoruz, yemin ederim, anıyoruz yani. Ben kutlanması taraftarıyım. Her zaman anılması taraftarıyım yani.
Atatürk'ün bir sözünü söyleyebilir misiniz?
Geleceğimiz gençlerimize emanettir diyeceğim ve sizlere emanet ediyoruz yani. Gerçekten sizlere ihtiyacımız var. O yüzden hepinizin yani Anıtkabir'de olmasını isterim. Ben şahsım adına. Ben çocuklarıma da aynı şeyi söylüyorum.
Atatürk'ün ebediyete intikalinin 83. yıl dönümünde bir kez daha atamızı büyük bir rahmet ve minnetle anıyor, kalbimizde yaşatmaya ise devam ediyoruz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii Atatürk bu ülkenin kurucusu. Kurucu değerimize sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu da her Türk vatandaşından bekliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ya Atatürk'e vallahi en büyük adam yani, ne diyeyim yani. Sonsuza da uğurlansa, hiç gelmese de ebediden yani bilmiyorum da onun gibi bir daha birisi gelemez. Küçüklükten beri Atatürk'le büyüdük. Halen Atatürkçüyüm yani.
Ben ve benim gibi düşünen gençler olarak fikirlerimi söyleyeyim ben size. O bizim hani ölmeyen, yani ölümsüzleştirdiğimiz liderimiz. Bize bıraktığı ülkede onu anmak, onu saymak, unutmamak o bizim boynumuzun borcu. Şu ülkede, şu topraklarda rahat rahat gezip yiyebiliyorsak, içebiliyorsak, böyle siz rahat benimle röportaj yapabiliyorsanız tamamen onun bıraktığı özgür, demokratik, laik bir ülke olduğu içindir. O yüzden Atatürk'ü hiçbir zaman unutmamamız lazım. Onun çizdiği yoldan gençlik olarak daima ilerlememiz lazım. Eğer onun çizdiği yoldan ayrılırsak, ki görüyoruz yakın zamanlarda başımıza neler geliyor, onun çizdiği yoldan hiçbir zaman ayrılmamamız lazım. Saygıyla, rahmetle, minnetle. Sadece 10 Kasım'da değil, her zaman ne zaman başımız dara düştüğünde hep onu hatırlamamız lazım.
Peki bir sözünü söyleyebilir misiniz?
Tabii yurtta sulh, cihanda sulh.
Bir daha Türkiye'ye nasip olmayacak bir şanstı diye düşünüyorum. Ama biz onu yeteri kadar koruyamadık.
Peki Atatürk'ün bir sözünü söyler misiniz?
Ah, ne mutlu Türk'üm diyene.
Atatürk hem millete hem de Türk milletinin yani saygıdeğer bir atası, bunu söyleyebilirim. Onun yeri her zaman bize çok farklı. Kim gelirse gelsin ya da ne olursa olsun. O asla unutulmayacak. Türk çocuklarına da muhteşem bir armağan bıraktı. Onları da inşallah biz hem gençler olarak hem de onların bir yol göstericisi olarak onlara güzel bir ülke bırakacağız. Atatürk'ün mirasını güzelce inşallah geleceğe devredeceğiz.
Peki Atatürk'ün bir sözünü söyleyebilir misiniz?
Peki, tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alabilir. Ben de bir tarih öğretmeni olarak inşallah bu sözün arkasında duracağıma söz veriyorum.